Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bölüm üç motor gelişiminden bahsedeceğiz. Bu bölümde algısal motor gelişim, gelişimsel motor beceri öğrenimi ve motor gelişim değerlendirme yöntemlerinden bahsedilecek. Algısal motor gelişim, algı beyinde gerçekleşen ve duyudan alınan bilgilerin seçilmesini, işlenmesini, düzenlenmesini ve entegre edilmesini içeren çok aşamalı bir süreçtir. Algısal motor gelişim, bir kişinin vücut hareketlerini senkronize etmesine izin veren duysal becerilerin ve motor becerilerin bir kombinasyonudur. Diğer bir ifade ile görsel, işitsel ve dokunsal yeteneklerin motor becerilerle birleşmesi algısal motor becerilerin gelişimi sürecini ifade eder. İkinci duyular olarak da adlandırılan dokunma, tat ve koku duyuları ilk çocukluk döneminde çok daha duyarlıdır. Dokunma ile sıcaklık, soğukluk, basınç, acı ve ağrı hissedilir. Yeni doğanın en duyarlı olduğu bölge baş bölgesidir. Yaşamın ilk aylarında bebeklerin koku ve tat almaya karşı olan duyarlılıkları yaşamlarını devam ettirme içgüdüleriyle paralel olarak ilerlemektedir. Beş duysal girdiden gelen bu bilgiler birleştirilip yorumlanarak altı reseptör yardımıyla hareket tepkisine dönüştürülür. Bu reseptörlerden hareket tepkisi ile ilgili olan ve en çok kullanılan görsel ve devinim duyu kinestetik reseptörlerdir. İşitsel reseptörlerin önemi de yadsınamaz. Bu nedenle özellikle görsel, işitsel ve devinim duyum kinestetik algılarla ilgili detaylı bilgilere aşağıdaki bölümlerde yer verilecektir. Görsel algı, görsel keskinlik, nesne sürekliliği, şekil zaman algısı, derinlik algısı, algılamada tutarlılık, görsel motor koordinasyon, işitsel algı, işitsel yerleştirme, sesteki farklılığın algılanması, işitsel şekil zemin ilişkisi, işitsel depolama, devinim duyum kinestetik algı, bedensel farkındalık, uzaysal mekansal farkındalık, yönsel farkındalık, yönsel farkındalık ikiye ayrılıyor, yansallık ve yönelimsellik, zamansal ritmik farkındalık, denge, vestibüler farkındalık. Arkadaşlar burada bir tablo var ve bu tablo üzerinden bazı tanımları yapıyor olacağım. Bazılarını ise ilerleyen sunumlarda göreceksiniz. Daha detaylı olarak anlatacağım. Görsel algıda alt bileşenler görsel keskinlik, nesne sürekliliği, şekil zemin algısı, derinlik algısı, algılama tutarlılık, görsel motor koordinasyon var. Bunların da kısa tanımlarını yapacağız. Görsel keskinlik, nesnelerin netliğini ve ayrıntılarını ayırt edebilme, nesne sürekliliği, nesnenin görünmese bile varlığını sürdürdüğünü algılama, şekil zemin algısı, nesneyi arka plandan ayırt edebilme, derinlik algısı, mesafe ve üç boyutluluğu algılama, algılama tutarlılık, nesneleri farklı koşullarda aynı şekilde tanıyabilme, görsel motor koordinasyon, görsel bilgiyi motor harekette uyumlu kullanabilme. İşitsel algıya bakıyoruz. İşitsel algının içerisindeki alanları tanımlayacağız şimdi. İşitsel yerleştirme, sesin geldiği yönü ve kaynağı belirleyebilme, sesteki farklılığın algılanması, ton, şiddet ve frekans farklarını ayırt edebilme, İşitsel şekil, zemin ilişkisi, arka plan gürültüsünden hedef sesi ayırt edebilme, işitsel depolama, duyulan sesleri hafızada tutabilme. Devinim, duyum, kinestetik algıdaki alt tanımlara bakacak olursak, Bedensel farkındalık, vücut bölümlerinin konumunu ve hareketini algılama. Uzaysal, mekansal farkındalık, vücudun çevreye göre konumunu algılama. Yönsel farkındalık, sağ sol, ileri geri yönleri ayırt edebilme, yansallık, sağ sol yönlerini karşılıklı algılanması, yönelimsellik, vücudun uzayda belirli bir yöne yönelmesi, zamansal, ritmik farkındalık, hareketi zaman ve ritimle uyumlu gerçekleştirme, denge, vestibüler farkındalık, duruş ve dengeyi koruyabilmek. Görsel algı, uzmanlar vücut dışında elde edilen tüm duysal bilgilerin yaklaşık yüzde sekseninin görsel sistem üzerinden yönlendirildiğini tahmin ediyor. Görsel algının çok çeşitli işlevleri vardır. Bunlardan bazıları bir topa vururken motor hareketi yönlendirmek, zaman ve mekanı yorumlamak, görsel bilgileri ileride kullanmak üzere saklamak ve hatırlamak, diğer duyulardan gelen bilgileri entegre etmektir. Görsel keskinlik, görme keskinliği küçük parçaları, büyük parçalardaki küçük detayları, detaylar ile nesneleri ayırt edebilmeyi ve görüşün netliğini ifade eder. Motor davranış açısından görme keskinliği hem statik hem de dinamik olarak sınıflandırılır. Statik görme keskinliği sabit bir cisimdeki ayrıntıları tespit etme yeteneği ile ilgiliyken, dinamik görme keskinliği hareket eden bir nesnedeki ayrıntıları algılama yeteneğini ifade eder. Dinamik keskinlik statik keskinlikten sonra olgunlaşmakta ve hareket eden nesnenin hızı arttıkça dinamik keskinlik verimliliği düşmektedir. Dinamik keskinlik kademeli olarak artar ve on iki yaş civarından itibaren nispeten sabit kalır. Özellikle nesne kontrolü gerektiren spor branşlarında görsel keskinlik düzeyindeki cinsiyet farkları dikkate alınarak aktiviteler oluşturulmalıdır. Nesne sürekliliği, yaşamlarının ilk dört ayında bebekler bir nesne gözlerinin önünde saklansa bile onu arama tepkisi göstermezler. Onlar için o nesne artık yoktur. İkinci dört aylık dönemde nesne kısmen görünüyorsa arama davranışını gösterirler. sekiz ile on aylık dönemlerinde ise nesne gözlerinin önünde saklansa bile ilk buldukları yerde arama eğiliminde olurlar. on iki on sekiz aylık olduklarında ise nesnenin saklandığını gördükleri yerde aramaya başlarlar. bir buçuk yaşına geldiklerinde ise gizli biçimde yerleri değiştirilen nesneleri dahi aramaya başlarlar. Şekil zemin algısı üç dört yaşlarında yavaş bir gelişim gösteren şekil zemin algısı dört altı yaşlarında büyük bir gelişim gösterir. sekiz on üç yaşları arasında hassaslaşan algının gelişimi artarken on sekiz yaşına kadar gelişimin devam ettiği bilinmektedir. Derinlik algısı, derinlik algısı gelişim sürecinde üç dört yaşları arasında uzaklık tahminlerinde sıklıkla hata yapılırken yaş ilerledikçe hata sayısında azalma olur. yedi on bir yaşlarında hızlı bir ilerleme olur ve on on iki yaş civarında derinlik algısı olgunluk seviyesine ulaşır. Derinlik algısı mutlak ve bağıl mesafe olarak da bilinir. Mutlak mesafe, kişinin nesneye olan uzaklığı hakkında bir yargıya varma durumu iken, bağıl mesafe ise iki nesne veya iki nesnenin iki parçası arasındaki mesafeyi tahmin etme durumudur.
Bir kişinin kendisinin kale direğine olan uzaklığını tahmin edebilmesi mutlak mesafeye örnektir. Takım arkadaşlarının mı, rakibin mi kaleye daha yakın olduğunu tahmin edebilmesi ise bağıl mesafedir. Bağıl mesafeyi yargılama yeteneği mutlak mesafenin tespitinden çok daha doğru sonuç verir. Görsel motor koordinasyon üç yedi yaşlarında algısal sistemde hızlı bir gelişim görülürken bu sistem dokuz yaşa doğru durağan bir ilerlemeyle devam eder. on on iki yaşları arasında ise olgunluk evresine ulaşır. İşitsel algı. İşitsel algı görsel ve kinestetik algı kadar hayati olmamakla birlikte birçok spor branşında hareketin başlatılması veya zamanlaması için kritik ipuçlarının algılanmasında kullanılmaktadır. Duyma, dış kulak, orta kulak, iç kulak ve iki işitme sinirinin uyumlu çalışması sonucunda gerçekleşir. Devinim duyum, kinestetik algı. Devinim duyum algısı vücudun ve vücut bölümlerinin çevredeki yeri, nerede hareket ettiği ile ilgili bilgi vererek yetkin ve akıcı hareket performansının ortaya çıkmasını sağlar. Anne karnında gelişmeye başlayan devinim duyum algının iki temel yönü vardır. İlki olan kinestetik keskinlik, vücudun içinden gelen uyaranların farklarını tespit etmeye veya konum, mesafe, ağırlık, kuvvet, hız ve hızlanma gibi nitelikleri eşleştirme yeteneğini ifade eder. Devinim duyum algısının ikinci temel yönü kinestetik bellektir ve insanın dış dünya ile etkileşim için önemli bir faktördür. Gerekli hareketleri düşünmek zorunda kalmadan müzisyenlerin enstrümanları çalmaları kinestetik belleğe örnektir. Temel hareket farkındalığı, bilişsel ve harekete ilişkin içsel farkındalığı tanımlamak için kullanılır. Bedensel farkındalık, uzaysal farkındalık, yönsel farkındalık, zamansal farkındalık ve denge, vestibüler farkındalık olmak üzere beş bileşeni vardır. Bedensel farkındalığın üç öğesi vardır. Bunlar beden parçası ile ilgili bilgi, beden parçalarının neler yapabildiği ile ilgili bilgi, beden parçalarının nasıl verimli bir şekilde hareket ettiği ile ilgili bilgi. Uzaysal mekansal farkındalıkta yine burada da üç ögeden bahsedebiliriz. Bedenin kendi kişisel alanının yanı sıra çevredeki genel alanının ve hareket edebileceği sınırlı alanın öğrenilmesi. Bedenin pozisyonlar aldığında zemine göre farklı seviyelerde seyahat edebildiğinin öğrenilmesi. Uzayda hareket edildiğinde çeşitli yolların takip edilmesiyle farklı şekiller alınabileceğinin öğrenilmesi. Yönsel farkındalık, ön arka, sağ sol, aşağı yukarı gibi nesnelerin çevresindeki yönünü anlayabilme olarak da tanımlanabilen yönsel farkındalığın yansallık ve yönelimsellik olmak üzere iki boyutu bulunmaktadır. Her ne kadar belli yaş dönemlerinde çocukların yansallık ve yönelimsellik ile ilgili ayrımları yapabilecekleri vurgulansa da bireyler farklılıkları dikkate alarak ayrım yapabilecek yaşta olsalar bile bazı çocukların hala bu konuda desteğe ihtiyaç olabileceği unutulmamalıdır. Yansallık yan tercihiyle karıştırılabilmektedir. Yan tercihi el, ayak ve göz kullanımındaki tercihtir.
İlk çocukluk döneminde gelişir ve iki yaş civarında tek bir el kullanma tercihi yapılmış olur. Yemek yemek yani kaşık veya çatal tutmak için çocuk baskın elini seçmiş olacaktır. Ayak tercihi ise genellikle beş yaş ve sonrasındaki dönemde belirlenir. Yönelimsellik, yönelimsellik ise yansallığın dışa yansıtma durumudur ve doğru yapılabilmesi için yansallığın yeterli bir şekilde gelişmiş olması gerekir. Genellikle yansallığı zayıf kişilerin yönelimselliği de zayıftır. Çocuklar ilk önce kendi bedenleri ile ilişkili olarak sağ, sol, yukarı, aşağı, ön, arka gibi yönleri öğrenirler ve daha sonra bunları nesneler ve yaşadığımız evrene uyarlarlar. Özellikle okuma yazma öğrenirken bu yetenek önemlidir. Örneğin çocuklarda P, B, D gibi harflerin yönlerini algılayamadıklarında kelimeleri okuma ve ayırt etmede zorluklar yaşamaları muhtemeldir. Zamansal ritmik farkındalık, zamansal farkındalık geçen zaman kavramını, olayların sırasını ve hareketli nesnelerin gideceği yere ne kadar sürede ulaşacağını anlama yeteneğidir. Zamansal farkındalığı iyi gelişmiş kişilerin koordinasyonlarının da iyi olduğu görülmektedir. Ritmik ve sıralı beceriler zamansal farkındalığı içerir. Denge, vestibüler farkındalığı. Denge farkındalığı genel olarak statik ve dinamik olmak üzere iki başlık altında işlenmektedir. Statik denge, kişinin ağırlık merkezi sabitken dengede durabilmesidir. Oturmak, ayakta durabilmek statik denge için basit örneklerdir. üç veya daha az beden parçası üzerinde durabilmek, tek ayak üzerinde durabilmek, amutta ellerin üzerinde durabilmek gibi daha zor statik denge beceri örnekleri de vardır. Dinamik denge ise kişinin ağırlık merkezi değişse de dengede kalabilmesidir. Çizgi üzerinde yürümek, on santimetre genişliğinde çeşitli yüksekliklerde denge aletleri üzerinde yürümek, düz takla gerçekleştirmek gibi çeşitli zorluklardaki hareketler dinamik denge becerilerine örnek olarak verilebilir. Gelişimsel motor beceri öğrenimi, motor gelişim dönem ve evreleri. Motor gelişim dönemleri dörde ayrılır. Bunlar refleks hareketler, ilkel hareketler, temel hareketler ve özelleşmiş hareketler dönemleridir. Bunların yaşlarına bakacak olursak motor gelişim dönemleri, refleksif hareketler dönemi sıfır bir yaş, istem dışı hareketler, ilkel hareketler dönemi sıfır iki yaş, yürüme, koşma başlangıcı, temel hareketler dönemi iki yedi yaş, koşma, atlama, yakalama. Bunlar başlangıç evre, temel ilk evre, olgunlaşma, olgunluk evresi olarak üç bölüme ayrılıyor. Özelleşmiş hareketler dönemi yedi yaş ve sonrası spor branşlarına özgü becerileri getiriyor. Uzmanlaşmış hareketler dönemi, geçiş evresi yedi on yaş, uygulama evresi ve yaşam boyu kullanım evresi olmak üzere üç evreden oluşur. Hareket beceri öğrenim düzeyleri başlangıç, acemi, orta, uygulama, ileri ince ayar düzey öğrenenler olarak üç seviye belirlemişlerdir. Başlangıç yani acemi seviyesi, başlangıç seviyesindeki hareketlerin koordinasyonu zayıf ve düzensizdir. Başlangıç seviyesinde antrenörler hareketin niteliğine yani tekniğine odaklanmalı ve sporcunun hareketi nasıl yapması gerektiği üzerinde durmalıdır.
Hareketin amacına ulaşması için farkındalık aşaması, sporcu beceriyi nasıl gerçekleştirildiği hakkında fikir edinmeye çalışır. Araştırma aşaması, sporcu ne yapacağını bilir ancak performansında tutarsızlıklar vardır. Keşif aşaması, sporcu beceri ipuçlarına dikkat eder ve daha verimli performans gösterir. Orta yani uygulama seviyesinde ise burada orta seviye sporcular hareket hakkında genel bir anlayışa sahiptir. Hareket performanslarında daha az hata yapar ve daha tutarlı performans sergilerler. Hareketin amacına ulaşması için birleştirme aşaması sporcu becerileri akıcı bir şekilde birleştirir ve çok tekrar sayesinde hareket nispeten otomatikleşir. Uygulama aşamasında sporcu beceri performanslarını geliştirir ve çeşitli hareket aktivitelerinde becerinin kombinasyonlarını kullanır. İleri seviyede artık hareket binlerce tekrar sonrasında sanki çok basitmiş gibi ustalıkla yapılır. Hareket tutarlı ve otomatik olarak gerçekleştirilir. Hareketin amacına ulaşması için performans aşaması sporcunun beceri doğruluğu, kontrolü ve verimliliği artarak devam eder. Bireyselleştirme aşaması sporcu kişisel özelliklerine ve sınırlılıklarına bağlı olarak beceri performansını en üst düzeye çıkarmak için rötuş ve değişiklikler yapar. Burada bir tablo var. Bu tabloyu durdurup inceleyebilirsiniz. Motor gelişim dönemleri ve beceri öğrenim seviyeleri ilişkisinde motor gelişim dönemlerinin yaşla ilişkili olduğunu bilmekte fayda var. Beceri öğrenim seviyeleri motor gelişim dönemiyle paralel ilerler. Hareket, sporcu ve antrenör rolleri bu ilişkilere göre şekillenir. Bu etkileşim iyi anlaşılırsa uygulamadaki birçok durum açıklanabilir. Beceri öğreniminde dört seviye ele alınır. Olgunlaşmamış başlangıç öğrenme seviyesi, başlangıç öğrenme seviyesi, orta öğrenme seviyesi, ileri öğrenme seviyesi. Olgunlaşmamış başlangıç öğrenme seviyesi kapsadığı dönem iki yedi yaş temel hareketler evresinin başlangıç ve ilk evresi. Sporcunun buradaki özellikleri algısal motor beceriler sınırlıdır. Bükme, açma, dönme hareketleri orta ve düşük düzeydedir. Sinir, kas kontrolü yeterince gelişmemiştir. Hareketin amacı sinir kas kontrolünü sağlamak, antrenörün rolü ise sporcuyu motive etmek, hareketin yapılabilmesi için gerekli basamakları hazırlamak. İkinci seviye başlangıç öğrenme seviyesi, kapsadığı dönem dört yedi yaş temel hareketler evresinin ilk ve olgunluk evresi. Sporcunun özelliklerine bakacak olursak performans orta düzeyde ve tutarsızdır. Hareketin nasıl yapıldığına odaklanır. Değişen çevresel koşullara uyum zayıftır. Kendi hatalarını fark etme becerisi düşüktür. Hareketin amacı daha tutarlı bir performans sergileyebilmek. Antrenörün rolü de hareketin amacı ve çevresel şartlarla ilgili ipucu vermek, beceriyle ilgili geri bildirim sağlamak, beceri varyasyonlarını öğretmeye başlamak. Üçüncü orta seviye öğrenme seviyesi kapsadığı dönem sekiz yaş sonrası on üç yaşa kadar motor gelişim evresi uzmanlaşmış hareketler evresinin geçiş ve uygulama dönemleri. Sporcuların özelliklerine burada bakacak olursak beceri tutarlılığı belirgin şekilde artmıştır. Hata sayısı azalmıştır.
Daha az dikkatle performans gösterebilir, çevresel koşullar değişse bile hareketi uyarlayabilir, yaptığı bazı hataları fark edebilir. Hareketin amacı hareketleri seri şekilde birleştirmek, hareketin farklı uyarlamalarını gerçekleştirmek. Antrenörün rolü hareket tekniği geliştirmeye odaklanmak, beceriyi farklı biçimlerde uygulatmak, değişen ve özgün ortamlarda uygulama fırsatı yaratmak. Son olarak ileri öğrenme seviyesi kapsadığı dönem on dört yaş ve üzeri. Motor gelişim evresi uzmanlaşmış hareketler evresinin yaşam boyu kullanım dönemi. Sporcunun özellikleri performans tutarlıdır, stratejik kararlar verebilir, hareketleri farklı ortamlara uyarlar, zamanlama doğru ve etkilidir, kendi hatalarını tespit edip düzeltebilir. Hareketin amacı hareketin otomatikleşmesi, farklı kültürel ve çevresel uyarlamalarda uygulanması. Antrenörün buradaki rolü ise birden fazla becerinin aynı anda kullanılacağı ortamlar oluşturmak, stratejik karar verme süreçlerini desteklemek. Motor gelişimin değerlendirilmesi. Çocukların motor gelişim seviyelerini ve veya herhangi bir motor hareket zorunluluğunun nedenini belirlemeyi sağlayan ve destek önerilerin geliştirilmesine yönelik önlemlerin alınabilmesine yardımcı olabilen değerlendirme biçimidir. Motor gelişimin değerlendirilmesine temel kavramlar. Geçerli. Gerçekten ölçmek istenilenin ölçülmesidir. Başka bir ifadeyle bir testin ölçülmesi gereken özelliği ne derece doğru ölçtüğüdür. Çocukların denge becerilerini ölçmek için geliştirilen testin gerçekten denge becerisini ölçüyor olmasıdır. Güvenirlik, bir uygulama ile diğer bir uygulama arasında tutarlı sonuçlar alınabilmesini ifade eder. Eğer test iki ya da daha çok kez uygulandığında aynı sonuçları veriyorsa bu test güvenilirdir. Çocukların zıplama becerileri aynı zaman diliminde çeşitli defalar ölçüldüğünde her ölçümde benzer sonuçların çıkması güvenilirliğe örnek olarak verilebilir. Objektiflik, bir test aynı kişilere başka araştırmacılar tarafından uygulandığında da benzer sonuçların alınmasıdır. Örneğin çocukların motor becerileri ile ilgili bir test aynı gruba farklı antrenörler tarafından uygulandığında da benzer sonuçların alınması beklenir. Ölçüm ve değerlendirme amaçları çok çeşitli şekillerde sınıflandırılır. Bunlardan biri de performans ve süreç odaklı test sınıflandırılmasıdır. Performans merkezli değerlendirme nicelikseldir ve sonuca, ürüne bakılır. Hareket tekniğinden ziyade sonuç önemlidir. Süreç merkezli değerlendirmede ise niteliksel ve subjektiftir. Hareketin formu, tekniği, mekaniği önemlidir. Sonuca çok az önem verilir. Diğer bir sınıflama şekli ise norma ve kritere dayalı test sınıflandırılmasıdır. Norma dayalı testler temel olarak nicel testlerdir ve bir kişinin beceri ve yeteneklerine benzer yaş, cinsiyet, sosyoekonomik gruplardaki kişilerin değerleriyle kıyaslamak için tasarlanmıştır. Kritere dayalı testler, performansın amacına yönelik önceden belirlenmiş standartlara göre kişilerin bu standartları gerçekleştirip gerçekleştirmediğini derecelendirir. Değerlendirme yapılırken dikkat edilmesi gerekenler: bir. Geçerli, güvenilir ve objektif bir test kullanılmalıdır. iki. Ölçüm aracı kullanılacak grup için uygun olmalıdır. Spor branşına uygun, yaşa, cinsiyete ve spor deneyimine uygun.
üç. Norma dayalı bir ölçüm aracı kullanılacaksa kullanmayı düşündüğümüz grubun normların geliştirildiği popülasyona uygun olduğundan emin olunmalıdır. Son olarak ise ölçüm aracını uygulamak ve sonuçları yorumlamak için yeterli eğitim ve uzmanlığa sahip olunmalıdır. Motor gelişim değerlendirme testleri. Motor yeterlilik testi B O T iki olarak burada karşımıza çıkıyor. Bunların açılımlarını bilebilirsiniz, kısaltmalarını da bilebilirsiniz. Bu testte test materyalleri çocukların ilgisini çekecek tek tip uygulama imkanı sağlayacak, uygulamayı ve değerlendirmeyi kolaylaştıracak şekilde tasarlanmıştır. Test kırk ile altmış dakika arasında uygulama süresiyle sekiz alt testten ve elli üç maddeden oluşmaktadır. Alt testlerde sırasıyla ince motor beceriler, ince motor becerileri entegrasyonları, el becerileri, çift yönlü koordinasyon, denge, koşu hızı ve çeviklik, el kol koordinasyonu ve güçtür. Tüm maddelerin toplam puanından toplam motor bileşik puanı da elde edilmektedir. Tüm test maddeleri uygulanabileceği gibi on iki maddeden oluşan ve uygulaması on beş yirmi dakika süren kısa formu ya da sadece ilgili alt testleri kullanılarak da değerlendirmeler yapılabilir. Türkiye için yapılmış bir standartizasyon çalışması bulunmadığından maddelerden alınan ham puanlar üzerinden değerlendirmeler yapılabilir. Büyük kas motor gelişim testi. Bunu üç ve on bir yaş gruplarına uyguluyorlar. Testte yer değiştirme becerilerinden koşma, galop, hoplama, sekme, zıplama ve kayma becerileri yer alırken nesne kontrolü gerektiren becerilerden ise iki elle tutulan bir obje ile sabit duran topa vurma, tek el ile sabit noktadan atılarak zıplayan topa vurma, top sektirme ve yakalama, duran topa ayakla vurma, iki elle top yakalama, tek el ile baş üstü top atma ve tek el ile aşağıdan top atma becerileri bulunmaktadır. Testin sonuçları standart skorlar oluşturulmasında ve bireysel skorların karşılaştırılmasında kullanılabilmektedir. Testte hareketlerin sonuç ve niceliğinden çok niteliği vurgulanmaktadır. Üçüncüsü çocuk hareket değerlendirme bataryası, hareket A B C'si olarak, Movement A B C olarak da karşımıza çıkıyor. Bu test çocukların motor bozukluklarının düzeyini tespit etmek için geliştirilmiştir. Hareket A B C ikide el becerisi, top becerileri ve denge becerisi, statik ve dinamik denge olmak üzere üç temel kategori altında değerlendirme yapılabilmektedir. Testte üç farklı yaş aralığı, üç altı, yedi on, on iki on altı gibi ölçümler vardır. Ayrıca nitel gözlem yapabilmek için testin içeriğinde gözlem formları bulunmaktadır. Yaş aralıklarına göre uygulanan maddeler farklılaşmıştır. Uygulaması yirmi beş otuz dakika süren hareket A B C testinin Türk toplumu için geliştirilmiş norm değerleri mevcut olmadığı için beceri skorları kullanarak değerlendirme yapılır.
Dördüncü olarak ise çocuk beden koordinasyon testi, K T K olarak da kısaltılmasını görebilirsiniz. Çocuk beden koordinasyon testi beş on dört yaş grubu tipik gelişim gösteren çocuklarda kullanıldığı gibi öğrenme güçlüğü olan veya beyin hasarı olan çocukların motor gelişimlerinin değerlendirilmesinde de kullanılmaktadır. Denge, denge aletinde geriye yürüme, hoplama, engel üzerinden hoplama, yana zıplama, ahşap çubuk üzerinden ve yana adımlama, platformlar üzerinde olmak üzere dört alt test bulunmaktadır. Uygulaması on beş yirmi dakika süren çocuk beden koordinasyon testinin Türk toplumu için norm çalışması olmadığından çocukların değerlendirilmesi beceri puanları kullanılarak yapılır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.